Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkin üçüncü sifir on altıncı kısım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. yirmi ikinci bölüm. Menziller menzilinin bilinmesi ve bütün kevni ilimlerin sınıflandırılması. Göksel nefislerin sözlerine hayret, menziller menzillerde sirayet edicidir. Düşükten yükseklere yükseliş nasıl gerçekleşebilir? Müteal mertebenin zorlaması olmadan. Miraç olurken parçalara ayrışma sanatı vardır. Sırlara ve göksel durumlara olan miraçta. Nefsin dönüşünde ise parçaların birleşme sanatı, varlığın yücesiyle değersizliğin karanlıklarına olan dönüşte. Allah sana yardım etsin, bilmelisin ki Allah'a nispet edilen ilim, çalışmayla elde edilmiş ve kazanılmış ilim olmadığı için çokluk ve sıralamayı kabul etmez. Allah'ın ilmi ona nispet edilen diğer nitelikler ve isimlendirildiği isimler gibi zatının aynıdır. Allah'ın dışındakilerin ilimleri ise ister verilmiş, ister çalışma ile elde edilmiş ilimler olsun, sınırlı ve düzenlenmiş ilimler olmalıdır. Bütün ilimler zikredeceğimiz bu sıralamanın dışında değildir. Bu sıralama önce tekilin, sonra bileşimin, sonra bileşiğin bilinmesidir. Dördüncü bir şey yoktur. Bileşimi kabul etmeyen tekillerden ise insan onu tekil olarak bilir. Diğerleri de böyledir. Çünkü bilinen her şey ya tekil ya da bileşiktir. Bileşik zorunlu olarak bileşimin bilgisinin önce gelmesini gerektirir. Bu durumda bileşiğin bilinmesi gerçekleşir. Böylece bütün kevni ilimlerin sıralanışını öğrendin. Şimdi de bu menzildeki mertebelerin sayısını açıklayalım. Bunlar sayıca çoktur. Biz burada kendi yöntemimizin belirginleştiği ve ayrıştığı konuyla ilgili olanları zikretmekle yetineceğiz. Yoksa başka mezhep ve yöntem mensuplarıyla aramızda ortaklık bulunan mertebeleri zikretmeyeceğiz. Bunların hepsi on dokuz ana mertebedir ki bir kısmı alt kısımlara ayrışır, bir kısmı ayrışmaz. Şimdi bu mertebelerin isimlerini zikredelim ve onlara menziller yani konaklar adını verelim. Çünkü ilahi mertebede bize böyle öğretildi, edebe uymak lazım. Şimdi bu menzillerin lakaplarını, mensuplarının ve onlara ulaşan kutupların özelliklerini, hallerini ve bu hallerden her birinin özelliğini zikredelim. Ardından Allah izin verirse on dokuz sınıftan her birini zikredeceğiz ve onların içerdiği ana menzilleri belirteceğiz.
Menzillerin hepsini zikretmeyeceğiz. Çünkü öyle menziller vardır ki yüce nurları gösteren yüzden fazla delalet ve belirti menzilleri içerir. Gizli sırları ve yüce nitelikleri içeren binden az veya çok gaye menzillerini içeren menzil vardır. Sonra zikrettiklerimizi eskisiyle ve yenisiyle mevcutların menzillerinin sayısına benzeyen şeylerle zikredeceğiz. Ardından bu menzilin anlamlarının bir kısmıyla ilgili şeyleri Allah izin verirse özetle ve yaklaşık olarak zikredeceğiz. Menziller. Bu menziller şunlardır. Keşif ve fetih sahiplerine ait övme ve methetme menzilleri. Hakikat ve mecaz ehline ait remiz ve simge menzilleri. İşaret ve uzaklık ehline ait dua menzilleri. Hal ve kavuşma ehline ait fiiller menzilleri. İma ve fısıltı ehline ait başlangıç menzilleri. Bakılan şeyleri yönlendirme ve hüküm çıkarma ehline ait tenzih menzilleri. İlahi huylarla ahlaklanan gariplere ait olan yakınlık menzilleri. Hakkın zatının haşmetinden dolayı burka takanlara ait umut menzilleri. Hareket ehline ait bereketler menzilleri. Ruhanilerden tedbir ehline ait yeminler menzilleri. Zevk ehline ait dehir menzilleri. Gözle görme ehline ait zat menzilleri. İlahi huylarla ahlaklanmakla meydana gelen sarıl, sarılma ehline ve bilinmeyen sır ehline ait lam ve elif menzilleri. Doğal ve ruhsal kimyayı bilenlere ait takrir menzili. Hakkın yaratıklarından sakındığı kendinden geçmiş kimselere ait oluşların yok oluş menzilleri. Odalar ehlinden eman sahiplerine ait ülfet menzilleri. En şerefli arşın direğine sarılmış kimselere ait tehdit yani vaid menzilleri. Mahrem sırlar ehline ait haber öğrenme menzilleri. Hakkın kendilerindeki sırrın bilincine varmışlara ait emir menzilleri. Söz konusu menzil sahiplerinin niteliklerine gelince, övgü ehlinin özelliği ihtişam ve büyüklüktür. Remiz ehlinin özelliği itirazdan kurtulmaktır. İlahi huylarla ahlaklanan kimselerin niteliği, ilahi huylarla ahlaklanma nedeniyle kendilerinden geçmektir. Hal ve kavuşma ehlinin özelliği hakikate ulaşmış olmaktır. İşaret ehlinin özelliği tebliğde hayrettir. Hüküm çıkarma ehlinin özelliği ise yanılmak ve isabet etmektir. Onlar korunmuş kimseler değildir. Gariplere gelince kırılganlık onlara aittir. Burka takanların özelliği korkmaktır. Hareket ehli sebepleri görür. Yönetenlerin özelliği düşünmektir. Temkin ehli hadleri bilir. Müşahede ehlinin özelliği inkar etmektir. Gizleyenler ise kurtuluşa erer. Bilgi sahipleri bilinen hakkında hüküm verme hakkına sahiptir. Örtülüler örtünün kalkmasını bekler.
Eman sahipleri tuzağa düşmekten korku içindedir. Ayakta duranların özelliği oturmaya sahip olmaktır. İlham ehli hükümran olmak özelliğine sahiptir. Tahkik ehlinin ise üç elbisesi vardır: İman, küfür ve nifak. Söz konusu kimselerin hallerinin zikredilmesine gelince bilmelisin ki Allah konaklayan için menzilleri hazırlamış, düşünen için düşünülen şeyleri yaratmış, yolcu için merhaleleri belirlemiş, bilen için belirtileri yüceltmiş, bölen için kısımları ayırmış, koruyan için korunan şeyleri açıklamış, ayakta olan için direkleri yükseltmiş, gözleyen için gözlem araçlarını düzenlemiş, binen için binekleri amade kılmış, giden için yolları yaklaştırmış, öven için övgüleri dizmiş, yönelen için maksatları kolaylaştırmış, arif için marifetleri yaratmış, duran için durakları tespit etmiş, yürüyen için yolları göstermiş, ibadet eden için tarzları, müşahede eden için ise müşahede yerlerini, dinlenen için istirahat yerlerini belirlemiştir. Onların hallerinin zikredilmesi. Zira Allah konaklayana güç yetiren, akıllıyı düşünen, bileni müşahede eden, böleni direnen, korunanı yardım eden, oturanı arif, gözleyeni duran, bineni taşınan, gideni nedenli, öveni mutlu, yöneleni makbul, arifi övülen, duranı, duranı suskun, saliki reddedilen, ibadet edeni mabut, tanığı hüküm veren, uyuyanı salim yapmıştır. Böylece bu on dokuz sınıfın hallerindeki niteliklerini zikretmiş olduk. Şimdi her sınıfın içerdiği ana menzilleri yani konakları zikredelim. Ana menzillerden her biri dört sınıf içindir. Birinci sınıf delalet menzilleri, ikinci sınıf tanım menzilleri, üçüncü sınıf seçkinlerin menzilleri, dördüncü sınıf ise sır menzilleri diye isimlendirilir. Menzillerin çokluğu kay-, kısıtlanamaz. Biz şimdilik on dokuzunu zikretmekle yetiniyoruz ve içermiş oldukları ana menzillerin sayılarını zikredeceğiz. Övgü menzili. Söz konusu menzillerin birincisi övgü menzilidir. Açma, yani iki sırrın açılma menzili ona aittir ve o ilk anahtarların menzilidir. Bu konuda gaybın anahtarları diye isimlendirdiğimiz bir bölümümüz vardır. Ayrıca bu menzil, sırlar menzili, berzah alemindeki ruhların amade kılınması menzili, yüce ruhlar menzilini içerir. Bu meyanda birkaç mısramız vardır.
Övgü ve gururlanma menzilleri bir sonu olmayan menzillerdir. Kavmin meddahları yeryüzünde yükseklikte bir övgü aramazlar. Nefsini cihada alıştıran kimse suların en tatlısından kanar. Kölenin efendisinin nitelikleriyle nitelenmesi onun adına bir övgü değildir. Böyle bir davranış saygısızlıktır. Efendinin de tevazu gereği kölenin nitelikleriyle nitelenmesi övünülecek bir davranış değildir. Efendi kimse ona hükmedemeyeceği için tenezzül edebilir. Efendinin kölenin niteliklerine inmesi onu rahatlatmak için köleye dönük bir ihsanıdır. Çünkü efendinin kölenin kalbindeki haşmeti kendisine tenezzül etmediği sürede ona yaklaşmayacak kadar yücedir. Köle ise ne efendisinin huzurunda ne de Allah kendisini onların üzerine yönetici yapsa bile kardeşleri mesabesindeki diğer kölelerin katında efendisinin nitelikleriyle nitelenemez. Bu son duruma örnek olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben Ademoğlunun efendisiyim, iftihar etmem. Allah da şöyle buyurmuştur. İşte burası ahiret yurdudur. Biz orayı yeryüzünde büyüklük taslamayan ve bozgunculuk çıkarmak istemeyen kimselere veririz. Yani o kişiyi buna sahip yaparız. Çünkü yeryüzünü Allah zelil yapmış. Dolayısıyla kul da zelildir ve zillet yüksekliği gerektirmez. Kendi kıymetini ve kadrini aşan kimse yok olur. Şöyle denilir: kadrini bilen yok olmaz. Şiirde geçen bir sonu olmayan ifadesine gelince, kulun Allah'a kulluğunda kendisine ulaşıp Rab olarak geri döneceği bir son bulunmadığı gibi, Rabbin kendisine ulaşıp kul olarak geri döneceği bir sınır yoktur. O halde Rab sonsuza kadar Rab, kul da sonsuza kadar kuldur. Bu nedenle şair topraktaki kavmin övgüleri demiştir. Sera toprağın en hor tarafıdır. Suyun tadını ancak susamış bilir. Şu anlamı gelir. Kulluk ile nitelenmenin hazzının, Rablik özelliğiyle nitelenip acıları ve yaratıkların kendisine muhtaçlığını tadan kimse bilebilir. Örnek olarak Allah'tan kulların maddi rızıklarını kendi vasıtasıyla vermesini isteyen Süleyman peygamberi verebiliriz. Bu dua üzerine Allah onun yanında bulunan besinleri toplamış ve denizden gıdasını isteyen bir canlı çıkmış. Süleyman ona şöyle demiş: Şundan her gün için yiyeceğin kadar al.
Hayvan bitinceye kadar onu yemiş ve Süleyman'a dönüp şöyle demiş. Daha fazla ver. Rızkımı tamamlamadım. Tamamlamadın. Allah bana her gün bu kadarını on kez veriyor. Benim dışındaki hayvanlar ise benden büyüktür ve onların daha çok rızka ihtiyaçları vardır. Bunun üzerine Süleyman peygamber Allah'a tövbe etmiş ve yaratana layık olan bir şeyin kulun gücünde olamayacağını anlamıştır. Çünkü o Allah'tan başka hiç kimsenin sahip olmayacağı bir mülk istemiş, bu durumu gördüğünde ise isteğinden dolayı utanmıştır. Rızıklarını isteyen hayvanlar her taraftan gelip onun başına üşüşmüş. Bu istekler karşısında Süleyman daralmıştı. Allah duasını kabul edip yerine getirdiğinde ise değeri takdir edilemeyecek bir haz duymuştur. Remizler Menzili. Allah seni başarıya erdirsin. Bilmelisin ki Remizler Menzili bir menzil olsa bile çeşitli menzilleri içerir. İçerdiği menzillerden biri birlik menzilidir. Diğerleri ilk akıl menzili, en büyük arş, yankı menzili, amadan arşa gelmek menzili, temessül ilmi menzili, kalpler menzili, perde menzili, şifahi yerleşme menzili, her şeye nüfuz eden uluhiyet, kahinlere yardım menzili, dehir, sebatı olmayan ve kimsenin de kendisinde sebat gösteremediği menziller, berzah menzilleri, ilahi menziller, artış menzili, gayret menzili, bulma ve kaybetme menzili, gayret menzili, kuşkuları kaldırma menzili, gizlenmiş cömertlik menzili, kahır menzili, tutulma menzili, geniş yer menzili. Tunus'tayken bu menzile girdiğimde benden bir feryat koptu. Böyle bir feryadın benden çıktığının farkında değildim ve onu duyan herkes bayılıp düştü. Evin üstünde bulunan ve bizi gören komşu kadınlar da bayıldı. Bir kısmı yüksekliğine rağmen evin üstünden avluya düştü. Fakat bir sakatlanma olmadı. İlk ayılan bendim. İmamın arkasında namazdaydık. Bu esnada herkesin bayıldığını gördüm. Bir müddet sonra ayıldıklarında kendilerine sordum. Ne oldu size böyle? Cevap verdiler. Sen nasılsın? Öyle bir çığlık attın ki cemaatte gördüğün etki meydana geldi. Şöyle cevap verdim. Vallahi bağırdığımın farkında bile değildim. Remizler menzilinin içermiş olduğu hususlardan biri de garip olaylar, ilahi hikmetler ve istidat ve zinet menzilidir. Ayrıca Allah'ın kendisiyle göksel melekleri ayakta tuttuğu sebep zikir ve olumsuzlama menzili de remizler menzili içindedir. Bu menziller hakkında şu mısraları yazdık. Varlıkta oluş menzilleri hepsi remiz olan menzillerdir. Onlarda akıllara ait menziller hepsi caizdir şeklindeki kanıtlardır. Gerçeği arayanlar bu niyetle yöneldiklerinde bir şey elde etmeye karşılığını alırlar.
Ey var olanların köleleri, alınız. Sizi arayışa sevk eden bu şeyi ve sonra ayrılınız. Remiz ve simgeler, lafzın zahirinin, söyleyenin amaçlamadığı bir anlamı verdiği her sözdür. İşte varlıkta alemin yeri de böyledir. Allah onu alemin kendisi için yaratmamış, Allah için yaratmıştır. Halbuki alem, yaratılmış olduğunun dışındaki bir gayeyle ilgilenmiş, yaratanın maksadına aykırı davranmıştır. Bu nedenle diğerlerinden hal bakımından daha iyi durumdaki bir grup alem şöyle der: Allah bizi bizim için yaratmıştır. Muhakkik ve kul olan ise böyle söylemez. Aksine şöyle der: Allah bizi bize bir ihtiyaç duymadan kendisi için yarattı. Dolayısıyla ben Rabbimin simgesi ve remziyim. Simgelerin göstergelerini bilen kişi söylemek istediğimizi anlar. Şairin gerçeği arayanlar bu niyetle yöneldiklerinde bir şey elde etmeye karşılığını alırlar ifadesine gelince karşılığını alırlar cezalandırmadan gelir. Şöyle demek ister. Allah'ı bir neden için arayan kişi talep ettiği şeye aittir ve Allah'tan aradığından başka bir şey elde edemez. Şairin ey oluşun kulları ifadesi şu anlama gelir. Allah'a herhangi bir şey nedeniyle ibadet eden kişinin taptığı ve Rabbi söz konusu şeydir. Allah onun taptığı şeyden uzaktır ve o taptığına aittir. Şairin alınız demesi kendisi uğruna geldiğiniz şeyi alınız demektir. Ayrılınız yani bizden ayrılınız. Çünkü siz ne bize ne de bizim sebebimizle geldiniz. Dua menzili. Bu menzil bir takım menzilleri içerir. Bunlardan biri benzerle ünsiyet etmek menzilidir. Ayrıca beslenme menzili, Mekke, Taif ve perdeler menzili, kusurlar ve denenme menzili, toplanma, ayrılma ve engelleme menzili, takdis menzili, gelişenler menzili bu menzilin içindedir. Bu menzil hakkında şu dizeleri söyledim. Rahman'ın hitabı için sende menziller vardır. Hakk'ın sendeki hitabına karşılık ver ey falanca. Elçiler avuçlarını sana yükseltir. Sen hediye istersin. İsteyen ise hüsrana uğramaz. Sen delilin üstünlüğünü belirttiği kimsenin bu konuda kanıt ve tanıklarımız da var. Sen o hakikate tahsis edilmeseydin gururlanmazdı yanlarına yüksek iniştin, inişinle menziller. Hakk'ın kullarına nidası, Hakk'ın isimlerinden birini talep eden elçilerin dilidir. Nida edilen kul, o esnada söz konusu ismin otoritesi, otoritesi altındadır.
Şiirdeki elçiler yaratıkların sırlarıdır. Onlar ellerinde bulundukları isimlere avuçlarını açar. İstenilen daima isimler üzerinde otorite sahibi olan isimlerdir. Örnek olarak El-Habir, El-Hasib, El-Muhsi, El-Mufaddıl gibi isimlere karşı önceliği olan El-Alim ismini verebiliriz. Bu nedenle şair şöyle demiş: Sen delilin üstünlüğünü belirttiği kimsesin. Bu isme özgü hakikat, mertebe bakımından altında bulunan ilahi isimleri içermiş olmaktır. Çünkü El-Kadir, El-Mürid isminden mertebe bakımından daha aşağı olduğu gibi El-Alim de El-Mürid isminden üstündür. El-Hay ismi ise hepsinden üstündür. El-Cami isminin içerdiği menziller yani isimler o ismini isteklerine olumlu cevap vererek kendilerine inmesinden övünç duyarlar.